Bugün ahırlara geç kaldım. Komşumuz çağırdı. İneği doğum yapıyordu. Fuat abi ne olur gel yardım et dedi. İşte sabah oraya gittim. Çok zor bir doğum gerçekleşti. Onun da bir erkek buzağı oldu. Neyse inek kalktı, işte zor zor olsa da kalktı. İşte hemen bakımını yaptık. Buzağısını içirdik. Orada başka buzağlarını da gördüm. Çok hoşuma gitti. Hemen orada çekim yaptım. Bir izleyelim. Nasıl buldunuz? Evet, gerçek bir aşk hikayesi. Evet, evet, gerçekten süt içirdi onlara. İşte o süt kokusunu herkes birbirinin sütünü almaya gayret ediyor. Çok güzel bir çekim oldu. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı günler.